Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. BİM bu salı, yani yirmi dört Haziran'da gelecek aktüel ürünleri hatırlıyoruz. Viking çamaşır yumuşatıcısı beş litre yüz beş lira. Familia Plus Natural tuvalet kağıdı kırklı iki yüz kırk dokuz lira. Cif Ultra Sakura ovma kremi ve kir ve yağ sökücü sprey yüz on dokuz lira. Hyper Hypo yoğun kıvamlı çamaşır suyu doksan beş lira Veet. Tüy dökücü krem kadınlar için doksan beş lira. mister Oxy Maxima sıvı. Bulaşık deterjanı otuz dokuz buçuk Domestos yüzey temizleyici bir buçuk litre elli dokuz lira Veet. Tüy dökücü krem erkekler için yüz doksan beş lira. Şela Capitol deodorant kırk beş lira. Golden Rose. Şampuan seksen dokuz lira Golden Rose. Saç kremi seksen dokuz lira. Lakse saç proteini altmış dokuz lira. Dove sabun yirmi dokuz buçuk Şela. Men's Roll-On kadın erkek kırk dokuz lira. Ivory ıslak mendil üçlü yirmi beş lira. Flormar göz dudak kaş kalemi çeşitleri doksan dokuz lira. Molped. Hijyenik ped on sekizli altmış dokuz lira Molped. Günlük hijyenik ped otuz lira otuz dokuz lira. Familya kağıt havlu on altılı yüz yetmiş dokuz lira. Gillette Venus tıraş bıçağı kadın ikili iki lira yüz kırk dokuz lira. Omo sıvı çamaşır deterjanı otuz yedi yıkama yüz altmış dört lira. Mara damla başlıklı biberiye bakım yağı doksan dokuz lira. Mara biberiye lavanta saç suyu doksan dokuz lira.